Hoş geldiniz sevgili konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi derneğimizde Maraş'la ilgili anma ve panel düzenleniyor genelde. Bu yılda, bu yılda asıl hedefimiz Maraş'a araç kaldırmaktı. Bununla ilgili biz detay, geniş bir kapsamlı mesaj gönderdik, çalışma yürüttük. Fakat ne yazık ki burada fazla talep olmayınca araç kaldıramadık. Yaklaşık beş on kişi civarında, on kişi civarında talep oldu. Onları da biz diğer şubelerle ortaklaşa Ali Beyköy şubesinden araçla Kahramanmaraş'a yolculadık. Maraş olaylarında biliyorsunuz yetmiş sekizde yaşanan olaylardan sonra Sivas katliamı, Roboski, değişik dönemlerde hep katliamlarla karşı karşıyayız. Bu, bunları tabii yerinde yerinde anmak, gerekirse Maraş'a gitmek veya Sivas'a gitmek ama eskisi gibi bizim derneklerde talep, canlarda gelen giden, gerçekten ben dün yine bir dernekteydim. Yine bir toplantı vardı. İnsanlar biraz, bilmiyorum, yaklaşımları biraz soğuk. Neden burası bugün dolmasın? Yaklaşık beş yüz civarında, altı yüz civarında üyemiz var. Neden herkes beş, yani onda biri gelse yüz kişi eder altı yüz, altı yüz üyeden. Ama ne yazık ki bugün Maraş'a gidenler işte Maraş'a sokulmuyor. Bir sürü engellerle karşı karşıyalar. Ama biz burada ancak bir anmayla yetiniyoruz. Bu anmayla ilgili sev-, konuklarımız davet ettik. Sevgili Ahmet T V programcısı Ahmet Koçak Bey sürekli yanımızda, sağ olsun bize yardımları dokunuyor, aramızdalar konuşmacı olarak. Sevgili yazar Aziz Tunç yine bu konuda anlatımları olacak. Maraş olaylarla ilgili aramızdalar, yine kendilerine teşekkür ederiz, aramızdalar. Ayrıca sanatçı dostlarımız bugün aramızda olacaktı. İşte Vedat Baran Ozan'ımız aramızda, ya ayrıca Enver Çelik aramızda olacaktı, Ali Özel aramızda olacaktı. Bazı nedenlerden dolayı aramızda son dakikada olamayacaklarını ilettiler. Bunu sizlere ileteyim. Bu konuda özür diliyorum sizlerden. Ama bilmiyorum, sanatçı piyasası böyle mi? Geliyoruz diyorlar, gelmiyoruz da demiyorlar. Geliyoruz tamam diyorlar ama son dakika yanımızda bulamıyoruz. Bu da bizi üzüyor. Sizler de bizim adımızı sizler de üzülüyorsunuz. Onun için kusura bakmayın. Ben bu vesileyle sevgili Ahmet Koçak'a mikrofonu veriyorum. Yönetmek için hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için.